Yüzyılın felaketi olarak nitelenen altı Şubat'taki depremlerin ikincisinin merkez üssü olan Elbistan'da devlet millet el ele yaraları sarıyor. İlçe merkezinde yıkılan evler için Kara Elbistan Mahallesi'nde ilk etapta başlanılan bin dört yüz elli iki kalıcı konutun inşası tüm hızıyla sürüyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı depremin büyük yıkıma yol açtığı kırsal mahallelerde de yöre mimarisi ve vatandaşların ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurarak köy evleri inşa ediyor. Köy evlerinin yapımına başlanan kırsal mahallelerden biri de Akbayır oldu. Elbistan'ın en eski yerleşim yerlerinden biri olan Akbayır'da yedi nokta altı büyüklüğündeki deprem büyük yıkıma yol açtı. üç yüz elli haneli mahalledeki evlerden kırk beşi enkaza döndü. Ağır hasarlı yapılarla birlikte Akbayır'da yüz otuza yakın ev kullanılamaz hale geldi. Mahalle halkının seksen beşi TOKİ tarafından yapılacak köy konutları için talepte bulundu. Mahallede ilk etapta elli dört konutun yapımı için ihale düzenlendi. Yüklenici firma mahallenin mevcut yerinin yaklaşık iki kilometre batısındaki alanda köy evlerinin yapımına başladı. Çok sayıda işçi depremzede vatandaşların yeni yuvalarını belirlenen sürede bitirip teslim etmek için hummalı bir çalışma sürdürüyor.